Bu genç ekiple bu
Selçuk Üniversitesi Mühendislikte Gelişim ve Genç Gönüllüler Topluluğu insansız hava aracı üretimi yapan Baykar Makine Genel Müdürü Haluk Bayraktar'ı öğrencilerle buluşturdu. Türkiye'nin havacılık sanayisindeki millileşme serüvenini anlatan Bayraktar, geçmişte yapılan Marshall yardımlarını anlattı, girişimci ruhun önünü kestiler dedi.
Bu insanların önünün kesilmesinin en önemli nedeni bu Marshall yardımları. Düşünün, o dönemden bugüne gelen iş adamları var, büyük firmalar var Türkiye'de. Bunların hiçbiri böyle girişimci değil arkadaşlar. Hiçbiri sıfırdan kendi milli tasarımlarını ortaya koyarak yola çıkan insanlar değil. Bu adamlardan hiçbirinden eser yok. Yaptıklarının örneği bile yok. Yani hepsinin üstü örtülmüş. Ama diğer mantık, yani distribütör olan, yurt dışından alayım, teknolojiyi kullanayım, oradan getireyim, hazır olsun. Bu insanlar büyümüş gitmiş, holdingler kurmuşlar, kocaman olmuşlar ama bu insanların hiçbirinin eseri yok ortada.
Türkiye'nin zor dönemlerden geçtiği sırada millileşmeye gittiğine dikkat çeken Bayraktar, insansız hava araçlarının savunmadaki öneminin altını çizdi.
Müşterek taarruz uçağı geliştirme bedeli kırk milyar dolar. Uçağın bir tanesinin bedeli yüz elli milyon dolar. Bakın yüz elli milyon dolar Konya gibi belki birkaç tane yerin e, tarım hasılatını toplasanız on yıllarca belki bir tanesini alır. Yani o seviyede büyük bir rakam aslında baktığınız zaman. Ama bir insansız hava aracına baktığınız zaman çok daha düşük geliştirme bedelleri, çok daha ileri e, teknolojik anlamda ve yine e, şu an en sahada da savaşan insansız uçaklar. Tabii insansız hava araçları e, sınıf sınıf. Yani biz örneğin e, Baykar olarak mini sınıfından başladık.
Bayraktar, savunmanın millileşmedeki başarısını ise ülkedeki istikrara bağladı.
Şu an biz bugün bu araçları milli olarak üretip sunabiliyorsak devletimize, kendi askerlerimiz bunu kullanabiliyorsa bunun altında şu var, şu irade var. Dendi ki iki bin dört yılında Türkiye milli ve özgün geliştirme modeliyle silahlarını geliştirecek. Bunu hem ülkenin siyasi iradesi hem de askeri iradesi karar verdi.